Haziran ayı. Evet, bu ay yılın tam ortasıydı. Yol yarılanmış gibi yüreğim farkında mıydı? Akarsu gibi nazlı nazlı akıp giderken ömür, yazın cazibesine kapılıyor benim duygularım. Ölüme hiç durmadan kesintisiz yürüyorken dünyanın fani cazibesine neden aldanıyorum? Oysa ki kalmak için gelmemiştim ben bu dünyaya. Her canlı gibi yavaş yavaş gidiyordum ukbaya. Dünya denen hayat bir ağaç misali değil miydi? Söyle bana yüreğim, hangi yaprak tutunabildi ki? İlkbahar, yaz derken göründü ufukta sonbahar. Bak, gör işte yüreğim, senin ömründe bu kadar. Aylar ömrün birer merdiven basamakları gibi. Yükselmek için tırmanırsın bir bir basamakları. Tam zirveye ulaştım derken baş aşağı düşersin ve geldiğin yerine toprağın altına girersin. Unutma yüreğim, o zirveye herkes ulaşacak. Orası ölümün kendisi, ömrün son durağıdır. Artık anla be yüreğim, ölmek için yaşıyorsun. Haziran ömrün ortası, yaz ise dünya cazibesi.